Efendim, Ukrayna ile bağlantılı olarak Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov'dan gelen bir açıklama esasında Rusya tarihini değiştirecek önemdeydi. Çünkü Rusya, Sovyetler Birliği döneminde, Soğuk Savaş yıllarında bile Avrupa devletleri, NATO üyeleri hepimiz için güvenilir bir enerji kaynağı olarak adlandırılıyordu. Yani her şart altında Rusya ile probleminiz olabilir, Sovyetler Birliği ile probleminiz olabilir. Hatta bu probleminiz altından kalkılamayacak kadar sert bir iklim taşıyabilir ama Sovyetler Birliği veya Rusya elindeki güçlü enerji kaynaklarına bir, kendisi bir paraya ihtiyaç duyduğu için, iki, bu enerji kaynaklarını sürdürülebilir bir şekilde pazarlaması gerektiği için, üç, karşılıklı güven ortamını ayakta tutarak diplomaside büyük kazanımlar elde ettiği için gazı ve petrolü asla silah olarak kullanmaz diye planlıyorduk. Bu yıllardır böyle devam etti. Bugün eğer Rusya üretmiş olduğu doğalgazın %75'ini hala Avrupa Birliği'ne satıyor pozisyonda ise, ki şu anda böyle bir durum yok, yani savaştan önce, bu Sovyet liderlerinin başlattığı bu ileri görüşlü bir politikanın doğal sonucudur. Fakat Dimitri Peskov bugün dedi ki, bu dedi Kuzey Akımı bir boru hattında dedi doğalgazın yeniden akabilmesi için Batı'nın yaptırımlarının sonlanması gerekiyor dedi. Şimdi Dimitri Peskov yıllardır bu işi yapan ve gerçekten hem Rusça'ya hem İngilizce'ye her şeye, Türkçe'ye de hakim ve dili iyi kullanan bir sözcü. Şimdi bunu söyledikten sonra herkes böyle bir durunca dedi ki, arkadaş, Kuzey Akımı bir boru hattının tamiri, bakımı ve işletmesinde Avrupa Birliği şirket ve devletlerinin yükümlülükleri var. Bunlar yaptırımlar olmadığı için bu yükümlülükleri yerine getiremiyorlar. Bu yüzden gaz sızıntısı, yağ sızıntısı, şusu busu oldu. Biz bunu tamir edemiyoruz. Gelsin ilgili Avrupalılar tamir etsin. Bunu tamir etmezlerse bu gaz akmaz dedi. Şimdi bu çok ustaca bir diplomasi. Bir yanıyla diyor ki bak bizde günah yok, yani biz esasında vermek istiyoruz gazı ama siz alamıyorsunuz çünkü siz bize yaptırım uyguluyorsunuz, şirketleriniz üzerine düşeni yapmıyor.
Bu ustaca bir manevra ama esasında mesajın net anlatımı belli. Yani arkadaş siz bize yaptırım uygularsanız ve Ukrayna'da savaş bu hale devam ederse buradan gaz maz alamayacaksınız. Şimdi bu Rusya'nın geleceği açısından çok kötü bir yaklaşım. Niçin? Çünkü bugüne kadar Amerika-İngiltere hattının şahin politikalarına iyi kötü direnmeye çalışan Almanya Başbakanı Olaf Scholz çıktı, dedi ki artık Rusya bizim için güvenilir bir enerji kaynağı değil. Şimdi bunu Macaristan dese, bunu Çek Cumhuriyeti dese, bunu hatta İspanya dese problem yok diyebilirsiniz. Ama Almanya dediği an itibariyle orada duracaksınız. Çünkü Kuzey Akımı 1 ve onun paralelinde yapılmış ve devreye sokulmamış Kuzey Akımı 2 boru hatları Avrupa'nın ana ihtiyacını karşılayan boru hatları olarak Almanya'da sonlanıyor. Şimdi Alman Başbakanı diyor ki böyle bir durum var. Bu esasında gerçekten Rusya'nın bu kriz şöyle veya böyle aşılsa bile Putin'le veya Putin'siz veya Rusya'da bambaşka bir ekip geldi diyelim, her şeyi de ortada bıraktı Ukrayna'yı falan, hatta öyle olduğunu düşünün. Olmaz ya, hadi oldu diyelim. O ekibin bile Avrupalılara artık güven vermesi gibi bir durum söz konusu değil. Çünkü Avrupalılar şunu yaşıyorlar şu anda. Bu Ruslar ellerindeki enerji kaynaklarını bir kış öncesi, 2022 kışı öncesi bizi kendilerine muhtaç etmek için bir silah olarak kullandılar. Bakın Charles Michel diyor ki, Avrupa Konseyi Başkanı, gazın silah olarak kullanılması Avrupa Birliği'nin kararlılığını değiştirmeyecek. Enerji bağımsızlığı yolunda hızlanacağız. Görevimiz vatandaşlarımızı korumak ve Ukrayna'nın özgürlüğüne yardımcı olmaktır diyor. Yani Avrupalı devletler ve kurumlar Avrupa vatandaşının orta direğin özellikle şu anda aşırı homurdanmasına, hatta sokak gösterilerine başlamasına rağmen benim anladığım kadarıyla Rusya'yı bir defa yakaladık, Ukrayna topraklarında onu iyice silkelemeden bırakmayalım politikasına devam edecekler gibi gözüküyor. Bu dünya ekonomisi açısından çok ciddi bir sorun. Hele hele Türkiye gibi resmi açıklamalara göre yıllık %81 oranında enflasyon yaşamak, bunu da ayrıca yorumlayacağım. Kusura bakmasın kimse. Yani bu kadar muhataralı bir dönemde, bu kadar dünyanın birbirine girdiği bir dönemde, bu kadar milli beka ekonomisi, milli beka ekonomisi diye şu ekrandan sizlere bas bas 3 yıldır bağırmama rağmen %81'lik bir enflasyonla belki de bir dünya savaşının yaşanacağı bir ortama doğru ilerliyoruz. Allah hepimize kolaylık versin. Ne diyeyim? Neyse, onu başka başka konuşacağım. Şimdi anladığım kadarıyla özellikle Ukrayna'nın Şubat ve Mart aylarında gerçekleştirmiş olduğu olağanüstü başarılı savaş performansı, devamında Donetsk ve Luhansk bölgelerinde, yani Donbas'ta karşılaşmış olduğu 4 ayla yakınlık bir direniş, Rusya'nın savaş güçlerinin erimesine neden olmuş durumda. Bunu artık kendileri de herhalde görüyorlar. Çünkü Rusya'nın modern bir savaşı, yani modern bir savaşı sürdürebilecek savaş araç, ekipman ve mühimmatlarının hemen hemen %65'i bu savaşın ilk bir ayında hem kullanıldı hem tahrip oldu. Şu anda karşımızda Sovyet dönemi modern savaş teknolojilerine uyum sağlayamayan ekipmanları ve personel sayısı azalmış bir Rus ordusu var. Ve bu Rus ordusu artık ne Donetsk'te ilerleyebiliyor, ne Herson'daki mevzilerini tutabiliyor, ne de lojistik anlamda, ki zaten ilk günden beri berbat bir lojistiği var, lojistik anlamda ordusunu ayakta tutabiliyor. İngiltere Savunma Bakanlığı'nın raporlarına göre şöyle bir bakıyorum. 3. Ordu, yani sözleşmeli personel hazırlayan Rus 3. Ordusu'nun cepheye sürecek askeri şu anda yok. Kasım ayı sonundan önce de olabileceği tahmin edilmiyor. Çünkü bugün ele alınmış birkaç tane asker ancak 4 aylık bir eğitim sonrasında savaş bölgesine gidebilir. Aksi intihardır veya suikasttır o çocuklara yapılan.
Şimdi böyle bir durumla karşı karşıyayız. Ve yine gelen raporlar Rus ordusunun bütün bu gösterilere, Donbas'ı alacağım, onu yapacağım, bunu yapacağıma rağmen bir türlü yerli yerine oturmamış bir savaş nedeniyle büyük bir moralsizlik, artan bir disiplinsizlik. 127. alay diye bir alay var Herson'da, savaşmama kararı almış. Şimdi biz tabii bunu doğrulatamıyoruz bağımsız kaynaklardan ama o kadar belli ki Rus ordusunun Herson'da savaşamadığı, Ukrayna ordusu son derece stratejik iki tane yerleşim birimini geri aldı. Bayraklarını indirdi Rusların, o kendi bayraklarını astı. Bir de Donetsk'te bir yerleşim birimini geri aldılar. Bu Rus ordusunun geriye çekilmeye zorlandığının açık bir işareti. Niye hızlı ilerlemediğini dün anlatmıştım ama tekraren söyleyeyim. Ukraynalı yetkililer hızlı bir şekilde alan alma için yürütmediklerini bu harekatı. Tam tersine Rus savaş ekipmanlarını ve personelini yok edici, bulundukları yerde bloke edip yok edici bir harekat yaptıklarını, sonrasında savaşın ilerleyen dönemlerinde alan kazanmaya başlayacaklarını ifade ediyorlar. Bu önemli bir seçenek. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı'ndan yapılan son açıklamalardan birinde iki tane Bayraktar SİHA'nı sadece 12 saat içinde toplam 26,5 milyon dolarlık Rus savaş araç ve ekipmanını ortadan kaldırdığı ifade edildi. Böyle ifadeler gelmeye başladı. O yüzden anladığım kadarıyla savaş iki cephede gelişiyor. Bunu da ifade edeyim. Bir, Ukrayna ordusunun harekatı ve Rus ordusunun sıkışmışlığıyla. İki, Vladimir PUTİN'İN artık belki de çaresizlikten Avrupa'daki vatandaşlara, yani Avrupalıların konfor düşkünlüğüne baskı yapma stratejisinden. Avrupa'da sokaklar hareketlenebilir, bazı hükümetler zor durumda kalabilir. Bu doğrudur ama Avrupa sokağının Ukrayna Savaşı'nın geleceğini değiştirmesini ben şu anda imkansız buluyorum. Çünkü gördüğüm kadarıyla Ukrayna'yı son derece modern silahlarla donatmış olan NATO ülkeleri Rusya'nın yenilebileceğinin daha güçlü işaretlerini alıyorlar. Durum bu. Hoşça kalın.